Merhaba arkadaşlar. AUZEF Çocuk Gelişimi Okul Öncesi Eğitim Programları Dersi 4. Ünite Özeti. Türkçe ve okuma yazmaya hazırlık etkinlikleri. Ana dil edinimi süreci ile ilgili görüşler arasındaki en temel fark, biyolojik ve çevre faktörlerinin dil edinimini ne ölçüde etkilediği yönündedir. Bu yaklaşıma göre çocuğun dil edinimi daha çok onun çevresine bağlı olmaktadır. Ekolojik bakış açısı çocuğun gelişiminde etkileşimin önemini vurgulamaktadır. Ailenin, çevrenin asıl etki oluşturan ve çocuktan etkilenen bileşeni olduğunu belirtmektedir. Bu çift yönlü etkileşimin hem çocuk hem de aile için farklı sonuçlar doğurduğuna inanılmaktadır. Ebeveynleri yüksek eğitim düzeyinde olan çocukların dil edinimlerinin düşük eğitim düzeyde olan çocuklara oranla daha ileri olduğu belirtilmektedir. Miller ve Kagan'a göre eğitim düzeyi düşük anneler yüksek olanlara göre çocukları ile daha az tensel uyaran içeren sözel iletişim kurmaktadır. Bu durumda eğitim düzeyi düşük olan annelerin çocuklarının dil edinimleri daha yavaş olmaktadır. Okul öncesi eğitim programında dil alanı kazanımları. Dil hem donanım hem de edinim ile ilgili bir alandır. Dil, belli evreler veya zamanla kazanılan kurallar bütünüdür. Ancak çocuklarda biyolojik olarak sahip olduğu dil edinim yetisiyle çevreyle iletişimi, bilişsel süreçleri, taklit, model alma gibi yolları bir bütün olarak kullanarak dil edinimi gerçekleşmektedir. Dilin 5 sistemi bileşeni. Dilin 5 sistemi. Ses bilgisi, anlam bilgisi, biçim bilgisi, söz dizimi veya cümle bilgisi, kullanım bilgisi olmak üzere 5 sistemden oluşur. Çocukların çoğu anaokulunun sonunda ilkokula başlamadan toplumda konuşulan dili edinmiş ve hatta dilin bu 5 sisteminde de adeta uzmanlaşmış olmaları beklenir. Dil gelişimi programlarında ilk amaç, dil edinimi ve sözel dil becerilerinin geliştirilmesidir. 3-6 yaş arası çocuklarda konuşma oluştuğundan iletişim becerilerinin gelişiminin en aktif olduğu dönem olarak kabul edilmektedir. Aynı zamanda yazılı dilin ilk adımları da bu dönemde atılır.
Türkçe ve okuryazarlık becerilerinin desteklenmesinde eğitim ortamı. Okul öncesi eğitim programında şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetiştirme ortamı yaratmak, okul öncesi eğitimin temel amaçları arasında yer almakta. Ayrıca 2023 Eğitim Vizyon Belgesi'nde erken çocukluk başlığı altında üçüncü hedef olarak yer alan şartları elverişsiz gruplarda eğitimin niteliği arttırılacak hedefinde belirtildiği üzere eğitime tüm toplum kesimlerinin eşit oranda erişmesi hedeflenmektedir. Elverişsiz şartlar altında yetişen, gelişimi risk altında olan çocukların ve iki dilli çocukların yaşadığı bölgelerde çalışan eğitimcilerin dil alanına özel bir önem vermeleri ve dil erken okuryazarlık çalışmalarında bütünsel dil kavramından hareket etmeli, tüm becerilere dengeli bir oranda yer vermelidir. Erken okuryazarlık becerilerinin desteklenmesi için sınıfların dinlenme, konuşma, yazma ve okuma becerilerinin geliştirilmesine katkıda bulunmak amacı ile merkezlerin düzenlenmesi gerekmektedir. Geniş, her tür kitaptan oluşan, hatta çocuklar tarafından oluşturulan, öğretmene dikte ettirilmiş, resimlenmiş kitaplarında yer alması ve dikkatli bir şekilde düzenlenmesi gerekmektedir. Bu nedenle anaokullarının girişinden başlayarak dolaplarında isimleri ve fotoğraflarının bulunması, günlük akışın poster şeklinde semboller ve yazılarla gösterilmesi, etkinlik duyurularının resimli ve yazılı olarak sunulması, önceki etkinliklerin resimli, yazılı ve fotoğraflı olarak sunulması, çevresel yazıların bulunması, çocukların o günkü duygu durumlarını sembolize eden panolara kendi duygu durumlarını işaretlemeleri, okul ile ilgili yazılar, semboller ve yer işaretlemelerinin yapılması, yer, yön levhaları, sağlık ve güvenlik tedbirlerine ilişkin resimli ve yazıların yer aldığı uyarılar, afişler, panoların bulunması, dil ve erken okuryazarlık becerilerinin desteklenmesinde katkı sağlamaktadır. Sınıfta bulunan merkezlerin adlarının ve sembollerinin bulunduğu farklı renklerde kartlar hazırlanarak ait olduğu merkezde çocukların görebileceği bir yere asmalı veya yapıştırmalıdır.
Kitap merkezi, çocukların okuma yazma etkinliklerine ve kitaplara karşı olumlu tutumlar geliştirmesini sağlamayı, dil ve iletişim becerilerini desteklemeyi amaçlayan bu öğrenme merkezinin rahat, aydınlık ve görece sessiz bir mekanda olmasına özen gösterilmelidir. Bu merkez çocukların basılı materyalleri inceleyebileceği, bazen masada, bazen de bir mindere uzanarak kitap, dergi ve benzeri bakabileceği bir alandır. Kitap merkezinin yanı sıra ek olarak hazırlanan dinleme merkezi de çocukların dil becerilerini destekleyecektir. Dinleme merkezinde kulaklıklar, bilgisayar veya CD çalar yolu ile okul öğrencisi kitapların seslendirmelerini, öyküler, şiirler, şarkılar ve benzeri çocuk edebiyatı ürünlerini veya kitap merkezinden seçtiği bir kitabın seslendirmesini dinleyebilirler. Anaokullarında ayrıca yazı merkezlerinin bulunması da erken okuryazarlık becerilerinin desteklenmesine katkı sağlayacaktır. Yazı merkezinde yazı tahtası, bilgisayar, kitap hazırlama materyallerinin bulunması, yazı yazmak ve okumak için geniş imkanlar sunar. Eğer sınıfta bu dinleme ve yazı merkezi için yer bulunmuyorsa, kitap merkezini zenginleştirerek de bu çalışmalar yapılabilir. Ayrıca çevresel yazılara maruz kalmayan çocukların bulunduğu bölgelerde bu merkezlere özel bir önem verilmesi gerekmektedir. Arkadaşlar, kitap merkezlerinde bulunması önerilen donanım ve materyaller aşağıda verilmiştir, inceleyebilirsiniz. Dil ve erken okuryazarlık becerilerini destekleyen etkinlikler. Okuma yazmaya hazırlık çalışmaları. Okul öncesi eğitim programının bütünü aynı zamanda ilkokula hazırlık programıdır. Okul olgunluğu ancak bu şekilde kazanılabilir. Okuma yazmaya hazırlık çalışmaları, ilkokula hazırlık çalışmalarının içerisinde yer alan ve çocukların ilkokula geçişini kolaylaştırmak, hazır bulunuşluk düzeylerini arttırmak amacıyla yapılan etkinliklerdir. Kesinlikle okuma ve yazma öğretmek amacını taşımamaktadır. Okuma yazmaya hazırlık çalışmaları sadece masa başında yapılan kitap, kavram, çizgi çalışmaları olarak değerlendirilmemelidir. Aksine bu çalışmalar birçok farklı etkinlik çeşidi ile sanat, drama, müzik, oyun gibi gerçekleştirilmektedir.
Çocukların harfleri öğrenmelerini hedefleyen programlar yerine, sınıf içinde uyaklı sözcüklerden oluşan şarkılar söylenmesini ve seslerin sözcük içindeki konumlarına dayalı oyunlar oynanmasını destekleyen programlar onlara anlamlı deneyimler sağlar. Okul öncesi eğitim programında aşağıda verilen örneklerin ilkokula hazırlıkta temel olarak becerilerin gelişimini desteklemeye yönelik olduğu belirtilmektedir. Görsel algı çalışmaları, temel kavram çalışmaları, problem çözme ve tahmin çalışmaları, kalem kullanma ve el becerisi çalışmaları, özbakım becerilerini geliştirme çalışmaları, güven ve bağımsız davranış geliştirme çalışmaları, sosyal ve duygusal olgunluk geliştirme çalışmaları, okuma, yazma farkındalığı ve motivasyon geliştirme çalışmaları, duyu eğitimi çalışmaları, nefes ve ritim çalışmaları, işitsel algı, fonolojik farkındalık çalışmaları, dikkat ve hafıza çalışmaları. Türkçe etkinliği. Türkçe etkinliklerinin amacı: çocukların Türkçeyi düzgün kullanmasını, sesleri çıkarabilmesini, farklı söz dizimsel yapıları anlama ve kullanmasını, dinleme becerilerini kazanmasını, duygu ve düşüncelerini sözel ve sözel olmayan yollarla ifade etmesini, ses tonunu ayarlamasını ve sözcükleri doğru üretmesini sağlamaktır. Bunların yanı sıra Türkçe etkinliklerinin önemli işlevlerinden birisi, çocukların kitaplara karşı olumlu tutum geliştirmelerini desteklemek ve kitap sevgisini aşılamaktır. Türkçe etkinliğinde tekerleme söyleme, parmak oyunu oynama, şiir okuma, bilmece sorma, sohbet etme, resimli kitap okuma, etkileşimli ve paylaşımlı okuma, öykü anlatma, taklit oyunları, dramatizasyon, canlandırma, öykü tamamlama, başka öykü oluşturma, öyküyü tekrar anlatma, bir öykü resimlendirme ve resimlerden bir öykü oluşturma gibi etkinlikler yapılır. Bu etkinlikler sırasında çocuklar kendilerine sunulan edebiyat ürünleriyle bir yandan hayal dünyalarını zenginleştirecek ve başka dünyalar keşfedecek, bir yandan dilini sevmeyi, onu incelikleriyle kullanmayı öğrenecektir.
Türkçe ve erken okuryazarlık gelişiminde öğretmenin rolü. Dil ve erken okuryazarlık becerilerinin desteklenmesinde öğretmenlere aşağıdaki öneriler sunulabilir. Çocuklar okuma bilmediklerine göre yazılı materyallere sık sık dikkatlerini çekin ve onları okuyun. Çocukların ilgilerini çeken çeşitli türde yazıları okuyun. Sınıfta çocuklara zengin okuma materyallerini sınıfta bulundurarak okuma ortamı oluşturun. Çocuklar okuma ve dinleme becerileri geliştikçe, dinleme merkezinde hikayelerin kayıtlarının yer aldığı CD'leri arşivleyin ve etiketleyin. Pazen tahta veya mıknatıslı tahta ve hikaye figürlerini ortamda bulundurarak çocukların kendi kendine ve birbirlerine hikaye anlatmalarını sağlayın. Kalem, boya kalemi, kağıt ve benzeri gibi materyallerini hazır bulundurun. Çocukların dokunabileceği ve hakkında konuşabileceği ilginç materyallerle dolu artık materyal kutusu bulundurun. Yukarıda sayılan etkinliklerin gerçekleşebileceği zaman dilimi ayarlayın. Çocukların birbirlerine devredebileceği ve hakkında konuşabileceği çeşitli etkinlikler planlayın. Çocukların sınıftaki deneyimleri hakkında konuşmalarını kaydederek dil deneyimi hikayeleri oluşturun. Çocukların okuma ve ilerlemelerini ve becerilerini daha da geliştirmeleri için onlara okuma için belirli aralıklarla ve sık sık olmak üzere zaman tanıyın. Diğer etkinliklerde olduğu gibi okuma yazmaya hazırlık etkinliklerine de 3 boyutlu materyallerle başlayın. Programın uygulanması sırasında mümkün olduğunca Türkçe ve okuma yazmaya hazırlık etkinliklerini bütünleştirin. İçerik seçerken uyaklar ve aliterasyonlar, yani uyumu sağlamak için yapılan ses tekrarları içermesine özen gösterin. Sadece hikaye okuma ve anlatma yerine diğer çocuk edebiyatı ürünlerinden ve müzikli içeriklerden yararlanın ve sıklıkla yer verin. Bu çalışmalara hikaye öncesinde yer verebileceğiniz gibi güne başlama zamanında ya da etkinlik geçişlerinde de kullanabilirsiniz. Okuma yazmaya hazırlık çalışmalarında kapsayıcı olun ve tüm etkinliklere dengeli bir şekilde yer verirken aşamalılık ilkesine uyun. Her gün tüm gruplarda paylaşımlı veya etkileşimli kitap okuma etkinliği yapın. Seçtiğiniz kitaplardaki hikayelerin, bilgilerin çocuğa göre canlı bir anlatımla sunulmuş olması, çocuğun düzeyine uygun olması, didaktik bir biçimde sunulmuş olması önemlidir. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.